Efendim Vakkas? Ha, Mecettin mi? Ne oldu ki? Ha, bahçede meyve toplamaya yardım etmesini istiyorsun. E burada oturuyor işte koltukta. Hayır. Tamam söyleyeceğim şimdi, gönderiyorum. Tamam hadi hadi.
Ya baba niye söylüyorsun evde olduğumu ya? Üf, ben istemiyordum ki gitmek. Muhsin amcayla hallederlerdi onlar.
Oğlum yardım etmek güzel bir şeydir. Sonuçta senin arkadaşın çağırdı seni ya. Arkadaşına yardım etmen lazım. Oğlum bak bizim zamanımızda. Anladın mı şimdi beni?
Tamam baba anladım. Ben bakarım baba, ben bakarım.
He, bir bakıver oğlum hadi.
Baba üst kattan Nadim amca geldi. Yeni taşındılar yani. Dolap taşıyorlar, çok ağır gelmiş dolap. Senin yardımını istiyor.
Yok yok yok. Uyuyor de, uyuyor de, git uyuyor de.
Hani yardımseverlik iyi bir şeydi baba? Ha? Evet Nadim amca, evet geliyor şimdi, müsaitmiş.
Necettin.